Merhaba sevgili kovalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız Kişisel Gelişim ve Farkındalık kanalıdır. Kendimize eğittiğimiz bilgileri aktarıyoruz. Açılımlarımız bu yönde. Biz iyileşirsek her şey dönüşür. Allah'ın izniyle sistem bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ne varsa alemde hepsi Adem'de. Açılımlarımız kolektif açılımlardır. Kendinize ait olan mesajları lütfen almaya niyet edin ve ekstra Instagram takibi önemlidir. Arkadaşlarım tamamen sizin enerjinizle çalıştığımız, size ait özellikle hani sipariş kısmında ruha özel tasarımlar yapıyoruz ve sizin şifanıza niyet ederek, yani neye ihtiyacınız varsa şekiller o yönde, tasarım o yönde çıkıyor. Kullanılabilir her eşya üzerine, boya sürebileceğimiz her eşya üzerine ürünlerimiz mevcut olabiliyor. Hani yapılabilmesi, yapılamaması mutlaka konuşulur. Örnek verelim işte çantalar, işte kolye, küpe, anahtarlık, işte telefon kılıfları vesaire vesaire. Yani her şey olabilir. Daha bunu çeşitlendirebiliriz. Instagram'da ürünlerimizin birkaçı var benim hazır olarak sunduğum. Ama özel olarak ekstra da ruhunuza ait tasarımlar yaptırabiliyorsunuz. Bunun için Instagram kullanmayan arkadaşlarım hemen aşağıdaki WhatsApp numarasından bize ulaşabilirler arkadaşlar. Dedikten sonra ve ekstra ekstra markalaşma yoluna da gittiğimiz için hem YouTube kanalı hem de Instagram olarak tasarımlarımız tamamen kişiye özel oluyor. Alan kişi kullanıyor. Seri üretim çok az belki de arkadaşlarım. Ve markamızı tescilleme başvurumuzu yaptık. Korunma altındayız. O yüzden telif hakkına da o kısımda sahibiz. Ve Instagram'da canlı yayınlar düzenliyoruz. Eğer katılabilirseniz ya da eski Reels'lardaki canlı yayınları izlerseniz ihtiyacınız olduğunda belki size yardımcı olabilir. Haydi bakalım. Sevgili kovalar. Andan mesajlarda neler var arkadaşlar? Allah'ım. <laughs> Sevgili kovalar. Öncelikli olarak burada der ki bir şeyi bırakıp gitmek durumunda kalmış ya da kalıyor olabilirsin. İlk hissettiğim şey şu, ben çok enteresan, bu enerji hiç gelmedi ama kimler düşünüyor bilmiyorum. Yarın bir gün ölür gidersem bensiz ne yapacak düşüncesi var birilerinin, beni dinleyenler içerisinde enteresan bir şekilde. Bu bir ilk yorum. Diğer yorumda kişinin bazı kovalar birilerini terk etmek zorunda kalıyor ya da kalmış olabilir. Ya da bir şeylere bırakmak zorunda kalmış olabilir arkadaşlar. Ve yola revan olması gerektiği bir zamana geçmiş olabilir kişi.
Burada diyor ki evet çok tutkulu, çok arzulu bir süreçten geçiyorsun bazı kovalar için ama bilincinde yokluk bilinci var. Eğer bir yerleri bırakmak durumundaysan, güzel bir alana geçmek zorundaysan ya da kendi bilincinde bir dönüşümde eski bir davranış şeklinde bırakırken acı çekiyorsan tamamen senin yokluk bilincinle alakalı. Arzuların daha çok para ya da daha çok aşk, işte ne istiyorsan, kavuşmak istiyorsan daha yokluk bilincindesin. Bunu terk etmen gerekiyor dedi. İçeride paralar dolu ama sen onu görmüyorsun, sen alamıyorsun gibisinden. Ayağının altında da kitaplar vardır burada kişinin. Şurada. Önce bilgilerine sahip ol, kendini dönüştür, yola revan ol, yokluk bilincini hallet ve arzularına kavuş tarzı bir mesaj verdi sevgili kovalara. Ve bolluk, bereket şansı, zenginliğin işareti, zenginliğin eline geldiği işaret. Burası da BOK böceğidir. Özellikle kadim Mısır kültüründe bu böcek artık yani alabildiğinizce berekettir arkadaşlar. Çok mistik, çok yani zenginliğin maddi manevi her yönünden düşünmeniz gerekiyor. Burada çok güzel bir bereket hali söz konusu. Lakin olaylarda yaratıcı bir girişim ya. O kadar parlak bir enerjide olan arkadaşlarımız var ki süreç içerisinde. Bir yanınız kurban bilincinde çalışıyorken bu bilinci halletmeniz için özellikle ateş elementini kullanmanız gerekiyor. Yani cesaretinizi, başarı hırsınızı negatif yönde değil pozitif yönde harekete geçip artık şu yokluk bilincinizden çıkmanız lazım. Şu kendinize, şu bereketinizi almanız gerekiyor. Bu bereket, zenginlik sizin zaten. Ve diyor ki olaylarda yaratıcı bir girişim var. Lütfen artık yaratıcılığını kullan ve özgürleş diyor. Ki sana aksın her türlü. Ve Star kartı zaten Kova burcunun kartı arkadaşlar. Sirius da bir nevi sembolize eder. Şiron'u da sembolize eder. Birilerine şifa olduğunuz gözükmekte ama kendinize şifa vermekte belki de bu dönemde zorlanıyor olabilirsiniz. Ya da bazı gelen şifalar, önünüzde duran problem ya da çözümler varken bunları kabul etmeyip gerçekten kendinizi iyileştirme konusunda biraz askıya almış olabilirsiniz. O yüzden burada diyor ki lütfen şifaya izin ver, hayallerine izin ver, hayallerinin gerçekleşmesine izin ver diyor bir kere. Bizim hayalimiz olacak işte olur mu acaba hani diyoruz ya, bir kere burada özellikle hak bağlantısı çok önemlidir. İman çok önemlidir. İman kısmında pürüzler yaşandığı için acaba hayallerim olur mu sorusunu sorarsın. Bu da yokluk bilincine götürür seni. Ama sen hak bilincine gelir isen zaten o hayallerin oldu. Onu biliyor olmalısın. Ona göre de bir enerji verirsin ve bütün her şey değişir. Burada diyor ki cesaret, gücün kötüye kullanımı ve adanmışlık. Bak, gücün kötüye kullanımı, nerede gücünü kötüye kullanıyorsun? Şifayı kabul etmediğin alanda gücünü kötüye kullanıyorsun ve yaşadığın ikilikten ötürü gücünü kötüye kullanıyorsun. Adanmışlığın nereye?
Bazı kovalarda karanlık yön çok aktif çalışıyor arkadaşlar. Çok aşırı zihin çalıştırarak mantıklı bir şekilde yorum yapmaya çalıştırıyorsunuz. Bu kısımda da aşırı zihin, mantık devreye girdiği için maalesef ruh kısmının sesini duyarak kendi nefsinizi ön plana alıp daha sağlıklı davranış şekilleri veremediğiniz karanlık yön var burada. Aşırı zihin çalıştırmak bakın. Yani ermişliğin tersi adanmış bir şekilde zihin elementi. Yani şimdi hava elementi, zihin elementi, akıl var, mantık var olayı. Bunu yaparken hem biraz ermişliği kötüye kullanabilme potansiyeliniz var. Yani burada ermiş bakın kendi nefsinin farkındadır. Nefsi onunla birlikte hareket eder. Yani nefsini insan kendisi yönetir. Işığını kendisi bulur. Nefs de ona hizmet eder. Şimdi bu olay ters geliyor gücün kötüye kullan. Adanmış olduğun nokta tamamen zihin mantık çalıştırdığın, ruhunu çalıştırmadığın, nefs çalıştırmış olduğun alan. Bundan da gücünü kötüye kullanıyorsun. Tam tersine ışığını parlatacakken ışığını söndürüyorsun diyor. Buradaki ikilikten artık çıkman gerekiyor dedi sevgili kovalar için. Buradan çıkmanız lazım. Şu bereketi alın arkadaşlar ya. Peki kendine bunu neden yapıyor sevgili kova? Aziz. Bilgi zehirlenmesi. Arkadaşlar atadan gelen bak kaybetme korkusu ve kadercilik oynamak. Buradaki problemleri lütfen çözün. Arada bir gelen problemler, babadan akan karmalar bu bir. İkincisi kişi aziz potansiyel. Ben bilirim, ben ederim, bilgiçlik zehirlenmesi var burada. Karanlık yönde. Herkes uyum sağlamayacaktır. Lütfen herkes kendi içini bir kontrol etsin. Burada kaybetmek istemediği ve vermek istemediği, paylaşmak istemediği cimrilik var. Belki kendi konfor alanı paylaşmak istemiyor. Kendi istediğinin dışında başka bir şey olsun istemiyordur kişi mesela. Ve ekstra kadercilik oynadığı için bu gücü kötüye kullanıyor diyor. Yani kendine bakmıyor. Öyle bir an geliyor ki kendine bakmıyor o diyor zararı yaşadığı zaman. Sonra diyor kader yaptı, Allah yaptı. Hani Allah izin vermedi herhalde. Hiç alakası yok diyor. Lütfen artık bundan kurtul dedi. Tamam. Bunlar kötü bilgiler değil aslında arkadaşlar. Bunlar tamamen herkeste olabilen, kendini geliştirirken ki yolculuğundaki temel olaylar. Biz burada problemi bulacağız. Onu sen kendinde bir sorgulayacaksın. Var mı gerçekten böyle bir şey? Bunu iyileştirmeye başlayacaksın. Bu kadar. İyileştire iyileştire. Dönüşe dönüşe gideceğiz. Bütün hikaye bu. Bütün hikaye bu. Tamam. Haydi bakalım Mevlana desin. Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir diyor. Her an diyor sistemden sana mesaj geliyor. Bizi duy diyor. Hızlı bir şekilde duy diyor. Dedi ki mevcut dünya rüyadır, uyuyan ise gerçek olmasını düşler. Bak Duygular çok karışık. Duygu karmaşasından çıkman gerekiyor. Level atlaman gerekiyor artık dedi. Burası bir dünya. Burası bir geçiş yeri ya da bir nasıl söyleyeyim, bir yer bulunduğun, şu anlık bulunduğun, şu an buradasın. Ve şu an buradayken buraya aşırı bağımlı olabilecek istek arzuların konusunda lütfen biraz serbest, hakiki kısıma geç dedim. Tam da evet, ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Geç nehrin diğer kenarına diyor. Lütfen ermiş olmanız lazım arkadaşlar. Ermiş, yani sana ait olan frekansa geç. Burada biraz güç zehirlenmesi yaşamış olabilirsiniz ya da ara sıra yaşanıyor olabilir ya da dediğim gibi herhangi bir şey sizi tetikliyor olabilir. Sana dedi ki ey seçilmiş olan, sen kendi talihin ol. Kadercilik oynamaktan çık. Lütfen kaderini yaz ama kaderini yazmadan önce kendini geliştirmiş ve gücünü kötüye kullanmayı bırakmış ol diyor. Tamam. Açılımınız bu şekilde geldi sevgili kovalar. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz yoldaşlarım. Bunun için de hemen açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attığımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Instagram takibi de önemlidir yoldaşlarım. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Bu arada telefon geldi. Özür diliyorum arkadaşlar. Instagram takibi ve destekleriniz kanalımıza, yorumlarınız, beğenileriniz, aboneleriniz bizim için kıymetlidir. Bireysel danışmanlık için de açıklamalar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Oraya bilgilerimizi bırakıyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.